Bu videoda dokuzla çarpma işlemi yaparken parmak yöntemi kullanmadan bahsedeceğiz. Öncelikle parmaklarımızı sıralayalım soldan sağa doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on olacak şekilde parmaklarımızı yazıyoruz. Daha sonra dokuzla üç işlemini yapmaya çalışalım. dokuz çarpı üç işlemini yapmaya çalışalım. Burada dokuz çarpı üç işlemini yaparken seçmiş olduğumuz bu parmağı kapatıyoruz. Yani üçüncü parmağı kapatalım. üçüncü parmağı kapattıktan sonra sol tarafında kaç tane parmak kaldı bunun? bir, iki. O zaman bunu buraya yazalım. Peki sağ tarafında kaç tane parmak kaldı? Bunu da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu da buraya yazalım. Yani dokuz ile üçü çarptığımızda sonuç bize yirmi yedi veriyormuş. Peki başka bir örnek yapalım şimdi. Örneğin dokuz ile biri çarpalım. Birinci parmağımızı kapatalım. dokuz çarpı bir. Birinci parmağımızı kapattık. Sol tarafında kaç tane parmak kaldı? Hiç parmak kalmadı. Yani sıfır. Peki sağ tarafında kaç tane parmak kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane. Yani dokuz çarpı bir işleminin de cevabı bize dokuz olarak gelmiş oldu. Aynı şekilde dokuz ile on, on işlemini de yapmaya çalışalım şimdi. dokuz çarpı on. Şimdi onuncu parmağımızı kapattık. Sol tarafında kaç tane parmak kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kaldı değil mi? Peki sağ tarafında kaç tane kaldı? Hiç parmak kalmadı. Yani sıfır. O zaman biz buraya sıfır yazıyoruz. dokuz çarpı on işleminin cevabı da böylelikle doksan olarak gelmiş oluyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı ve paylaşmayı unutmayınız.